Bugün en iyi kankalarımdan olan Mobinle Brawl Stars oynayacağız. Bir dakika. Arkadaşlar, şimdi ben ne seçtim şuradan? Bir dakika, kulüpten yazıyor. Merhaba arkadaşlar. Neyse, başlayak mı? Ya baskın. Keserim. Ya bir şey yazmaya çalışıyorum, yazamıyorum aga ya. Neyse arkadaşlar, burada videoyu duraklatıyorum. Hemen geliyoruz. Arkadaşlar, şu an Mobin Globet açtı az önce. <laughs> Adam az önce Globet açtı. <laughs> Oğlum, adam az önce Globet. Bir dakika. X. X.
I fear nothing.
Hazırım. Ben hazırım. Aha. Kenji ile biçmemizi istiyor herhalde. <laughs> Neyse, başlıyoruz. Aha, biçeriz ben bunu. Ben bunları biçerim aga. Bu arada arkadaşlar, benim kendimin kostümü vardı, çıkarttım.
Only my heart is stronger than my brain.
Biçeceğim. Biçeceğim. Oba. Gel buraya. Hop. Bam.
Abi yanlışlıkla vurdum ya.
Time to chop and drop.
Yok, atamamışım.
Samurai Slash!
Samurai Slash. Hadi bakayım.
Shouting with Blade Fury!
Kestim. Teşekkürler. Teşekkürler mobil. Abo. Abi bir vurdum. Abi. Gol. Aga. Ya. Niye King var adımda sormayın ha.
Sharks existed before trees.
İkinci maç.
Only my heart is stronger than my brain. My shame is great.
Tamam, bunu ezerim. Ezerim dedim ama <laughs> ezemedim. Neyse. Aga.
And duty.
Sen Glowbird'i yükseltmeyi unutmuşsun. Are. Are. Oy. Adamı biçtim az önce. Arkadaşlar biçtim az önce. Sen söyleyeyim onu. Oy. Tabii zahmet.
Only my heart is stronger than my brain.
Aga ben niye can bastım az önce? Sen al bana ver. <laughs> Son vuruşu ultiyle atacağım.
Even monkey.
Even monkey.
Clams can live up to 100 years. Oh, did you know squids have 3 hearts? Oh, did you know squids have 3 hearts?
Unutmuşum. Aha. Kesin Miko seçti.
Sharks existed before trees.
Time to chop and drop.
Arkadaşlar, acaba bu videoda Kenji 800 kupa mı olacak? Olabilir aslında iki maç kazanırsak. Abo.
I'm 80% water and 100% ready!
Oy, 8 seviye yaptı. Oy. Aga bak, bunlar sıkıntı. Aga bak, bunlar sıkıntı.
Even monkeys for some trees.
Bir vurdum. Girmedi, ha girdi. Oh yeah. Emre gibi gol.
Loyalty and duty.
Oy, tam adamın üstüne attım. Ultiyi.
I can smell.
Aga o ultiyi basmasaydı gol atacaktım ya. Aha.
Time to chop and drop.
Ya bu şu Emz var ya, oynamayı bilmiyor ya. Baba. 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 Lan oğlum. Seni daha mı güçlü lan? Lan.
Only my heart is stronger than my blade.
Olamaz. Hayır. Oğlum duvarımızı kırdılar.
Time to chop and drop.
Rahat rahatça gol atacaklar. Aa, biz de onunkileri niye kırmıyor? Oha! Abo. Arkadaşlar ciddileşti.
I fear nothing. I do not seek
Sinirlenmeye başladım ha. Az da patladı. Ya vurma artık. Vur.
Tuna time!
Ver.
Victory!
Tamam. Ez.
Another day, another scientific breakthrough.
Oluyor kendimizi. Arkadaşlar burada videoyu duraklatıyorum. Bu şimdi gireceğimiz maç kazandıktan sonra bir şey Kenji 800 kupa yaptığımda videoya devam edeceğim. Arkadaşlar bitirdik. Evet.
Bay Ay, Mobinle söylesin de kapatayım ya. Neyse, kapat.